Galatasaray'ın fikstüründe en rahat kazanılabilecek olarak gözüken bir maç, Saint-Gilloise maçı. Şartlar bu şekilde gelişti ve işte o yüzden söylüyorum, Galatasaraylı futbolcular maçtan sonra şunu konuşuyorlardı kendi aralarında. Yani bu maçta Osimhen olsaydı, bu maçta Lemina olsaydı, biraz daha ideal kadroyla sahada olsaydık biz bu takımı dörtlük beşlik yapardık. Ki gerçekten öyleydi. Yani Saint-Gilloise da evet çıkışta olan bir takım. Daha önce işte Fenerbahçe ile eşleştiği dönemde de hep bu yorumlar yapılıyordu. Tempo olarak yüksek, daha modern bir takım, modern futbolun gereklerini yerine getiren bir takım falan gibi ama ya dünkü maç çok bir Şampiyonlar Ligi maçı havasına da geçmedi. Gerek maçın hakemi, gerek iki takımın oyunları, performanslarıyla birlikte çok düşük tempoda. Hani hep şu konuşulur ya, Türkiye'de işte hakem şunu yapar, bunu yapar ama Avrupa'ya gittiğin zaman öyle olmaz, maç hep oynanır diye. Öyle bir durum da yoktu.
Yoktu, evet. Doğru.
Ama gerçekten yani bu işte şu anda eleştiriliyor. Kadro planlaması sezon başında yanlış mı yapıldı, eksik bölgeler mi bırakıldı falan gibi ama dün ben maç öncesi zaten kadroyu hepimiz biliyorduk. Dediğim gibi 13 oyuncu vardı. Bir tanesi Günay'dı zaten. Yani Günay sol bek oynamayacağına göre 11 için çok fazla bir mesai sarf etmemize de gerek kalmadı. Maç başladı. Yani olabilecek, eldeki kadro oynayabilecek, sahada olabilecek isimler üzerinden bir plan yapmıştı Okan Hoca. Buradaki durum şu. Yani işte Barış sol tarafta oynuyor, Sané sağ tarafta. Icardi'nin durumu hala çok tartışılır vaziyette fiziksel seviyesi itibariyle. Başlangıçta İlkay biraz daha Sané'ye yakın oynadı. Şunu gördük. Okan Hoca sağdan hücumları organize etmek üzerine bir plan yapmıştı. Ama yani İlkay Gündoğan da beklenenden, planlanandan erken bir şekilde sahaya dönmek durumunda kaldı. Geçtiğimiz Gençler Birliği maçında İlkay muhtemelen 65-70. dakikada oyuna girecekti işler ideal şekilde seyretseydi. Fakat Lemina ilk yarıda maçı yarıda bırakmak durumunda kalınca işte bir Yusuf hamlesi o yüzden geldi zaten bu arada. Yani insanlar bunu tartışıyor, bunu eleştiriyor.
Mecburen.
İşte Lemina çıktı, niye Yusuf girdi ama İlkay zaten 60-70 dakikayı oynayabilecek seviyede olmadığı için yapılmış bir hamleydi bu. 45. dakikada oyuna girdi. Muhtemelen Okan Hoca'nın maç öncesi kafasında İlkay'ı 45 dakika bile oynatmak yoktu. 25 dakika, 30 dakika oynatalım, biraz ritmini bulsun şeklinde bir düşünce vardı. Maçın başlangıcında da bir 10 dakika İlkay bizim alışık olduğumuz, görmeye alışık olduğumuz İlkay performansıyla başladı ama devamı gelmedi. Ama hazır olmadığı için ve fiziksel olarak henüz %100'ünde olmadığı için tabii ki İlkay'la ilgili bir eleştiri yapamıyorum ben burada. Sağdan biraz zorladı Galatasaray başlangıcında. Baktı ki oradan olmuyor. Soldan Barış üzerinden hücumları geliştirmeye çalıştı. Orada da yani rakip belli ki Galatasaray çok iyi çalışmış. En azından eldeki aksiyonlar üzerinden çok iyi çalışmış. Barış'ın önünde 2 kişi, 3 kişi olduğunu gördük her pozisyonda. Galatasaray bir türlü hücum edemedi. Yani Galatasaray işi tesadüflere ve anlara bıraktı.
Maçı kazanabilecek pozisyonlara da girdi. İşte Davinson'un pozisyonu var çok yakın mesafeden. Çok kolay olmadığını düşünüyorum ben o vuruşun bu arada.
Anlık bir durum.
Yani işte çok tepeden geliyor, ters ayağıyla vuruyor, önünde oyuncular var. Tabii ki anlık böyle görüntüyü durdurursam bu adam bunu nasıl atamadı dersin ama hayatın olağan akışında çok kolay bir pozisyon değil.
<laughs> Öyle değil tabii.
Sara'nın şutu var.
Sara'nın şutu var direkten dönen.
Sara'nın şutu iyiydi.
Yani Galatasaray'ın en net pozisyonu diyebileceğimiz durumlardan bir tanesi.
Evet.
İşte hakemle ilgili de konuşabiliriz ama çok gerek yok bence. Yani çok ortada giden bir maç.
Evet, yani çok hakemlik bir durum olduğunu da düşünmüyorum. Yani Galatasaray da dönebilirdi İbre ama Saint-Gilloise'a döndü.
Abi zaten maç başladı. <clears throat> Şunu hissedebiliyorsun. İşte o gün de maçları yerinde takip ediyor. Samet de yerinde takip ediyor. Hafta içerisinde o maça kadar geçen birkaç gün ve işte maç günü yaşanan olaylar stadyumda duygusal olarak ya da artık bunu nasıl ifade edeceğiz? His olarak bazı şeylerin karşılığını veriyorsa yani. Gazeteci olarak bunu hissedebiliyorsun.
Ya da enerji diyelim.
Ha, enerji diyelim aslında, ben çok uzattım, sen çok daha doğru bir tabir buldun. Enerji olarak stadyumda onu hissedebiliyorsun. Galatasaray taraftarları dün işte ben saat 13'ten itibaren stadyum çevresinde yayın yapıyordum. Özellikle de hafta sonu derbi olması, işte onun önemi, Fenerbahçe ile puan farkının azalması falan derken kimsenin de çok %100 önceliği Saint-Gilloise maçı değildi açıkçası. Futbolcuların da bir bölümü böyle düşündü. Hatta teknik heyette planlama yaparken mesela Lemina muhtemelen pazartesi günü Fenerbahçe maçı olmasaydı, işte rakip başka bir rakip olsaydı Lemina dün sahada belki olabilirdi ya da bir noktada süre alabilirdi. Osimhen daha farklı bir durumda, onu söylemeyeceğim ama yani maç başladığı andan itibaren o enerji çok çok pozitif değildi stadyumda. Ben bu sene Liverpool maçını iç sahada izledim. Maç öncesi düşünce itibariyle rakibi düşündüğümüz takdirde Galatasaray'ın bir puan alması bile alkışlarla kutlanacak bir durumdayken statta oluşan enerji Galatasaray Liverpool'u galiba yenecek enerjisi bize geçti. Ama Saint-Gilloise maçını izlerken hiç bunu hissetmedim. Futbolcular da biraz daha bu anlamda kafalarında soru işaretleri vardı. Az önce dediğim o anlara kalma, işte tesadüflere kalma durumu da biraz bu şekilde gerçekleşti. Yani ilk yarı işte golsüz bitti. Acaba ikinci yarı İlkay önderliğinde biraz daha İlkay oynadıkça ritim bulur mu düşüncesi oluşmuştu. O da olmadı. Zaten maç sonunda İlkay bunu anlattı. Yani ben bir kez daha sakatlıktan biraz daha çekiniyordum dedi. İşte birkaç maç kaçırdım, bir süre takımdan ayrı kaldım. Yeniden benim 90 dakika oynamam kolay değildi dedi. Galatasaray'ın dün ayağına baktığı bir tane isim vardı. Leroy Sané. Bugün gün içerisinde de bunun sohbetini yaptık.
Evet.
Yani Sané şu an Galatasaray'da daha alışık olduğu rolü bulabilmiş vaziyette değil. Yani Sané 5 kişinin içerisine girecek, çalım atacak, onları eksiltecek ve pozisyon bulacak bir oyuncu değil. Kariyerinin hiçbir döneminde böyle olmadı. Sané üzerine pozisyon üretilmesi gereken, hatta yani bir set çizilmesi gereken ve Sané'nin,
Tam onu söyleyecektim. Yani basketbol gibi üzerine set çizilmesi gereken oyunculardan bir tanesi.
çünkü Bayern Münih'te böyleydi. Manchester City'de ilk dönemlerinde biraz daha evet bugün Galatasaray'da yaptıklarına yakın şeyler yapıyordu ama olgunluk döneminde yani Leroy Sané'yi bir süperstar haline getiren şey yaptığı koşular, savunma arkasında kaleciyle karşı karşıya kalması. O koşular çok değerli bir şey çünkü ilk kontrolüyle de bunu anlamlı hale getiriyor. Galatasaray'da bunu bir tek Başakşehir maçında gördük. İlkay'la o uyumu sağladı. Dün dediğim gibi İlkay aslında başlangıçta onu yapmaya çalıştı. Daha sağa yakın oynadı. Sané'ye yakın oynadı. Ama onun da fiziği buna el vermedi. Yani ben çok bu şartlar içerisinde çok abartılacak bir mağlubiyet olduğunu düşünmüyorum. Ama geldiğimiz nokta itibariyle Galatasaray adına tabii ki negatif bir ruh halini ortaya çıkardı.
Evet.
Sezon başında az önce bahsettim, yani Şampiyonlar Ligi kurası çekildi, fikstürler belli oldu. 5. maç sonu bana dediler ki 28 Ağustos'ta gerçekleşti Şampiyonlar Ligi kura çekimi. Herhangi bir Galatasaray taraftarına kağıda yazdın. 5 maç 9 puan. Ligde de Fenerbahçe'nin 1 puan önündesin. Bunun altına herkes imzasını atardı o gün itibariyle.
Katılıyorum.
Ama tabii ki bugünkü şartlar farklı işte. Liverpool'u yenince beklenti artıyor.
Tabii.
3'te 3 yaptın son maç, son Şampiyonlar Ligi maçlarında. Dün kazansan son 24'teydin. Hatta dün Şampiyonlar Ligi'ni muhtemelen ilk 24, yani 4. sırada falan tamamlıyordu Galatasaray bugünkü maçlar oynanmadan.
Doğru.
Ve yani bir süredir böyle negatife doğru giden bir ruh hali olduğu için işte sakatlıklar devam ediyor. Victor Osimhen sene başı bir maç kaçırdı, Frankfurt maçı, ligde bazı maçları kaçırdı. Bir türlü istikrar sağlanamıyor. O yüzden yani negatife doğru seyreden bir ruh hali var Galatasaray'da. Bilmiyorum. Bu Fenerbahçe maçı Galatasaray için bir şans da olabilir. Çünkü bazen bu çıkmazın içerisine girdiğiniz zaman direkt olarak rakibinizle oynamak işi çözebilecek bir şey de olabilir. Çünkü Galatasaray kazandığı takdirde bütün her şeyi geride bırakabilir. Ama kötü bir sonuç olduğu takdirde de krizi daha da büyütebilecek bir durum ortaya çıkabilir.
Evet, bakalım önümüzdeki birkaç gün bunların cevabını verecek bize. O gün şimdi maçla ilgili mi konuşmak istersin ama benim aslında sorum şu şekilde olacak yani. Dün birçok Galatasaray taraftarı gün içinde daha maç oynanmadan ya da bugün kadro ile ilgili yetersizlikten dem vurdu. Biz zaman zaman programlarda konuştuk. Hatta kulağını çınlatalım, Levent abi hep söylerdi. Levent Tüzemen, Galatasaray'ın kadrosu yeterli değil. Yani yeterli değil derken genişlik anlamında. Yoksa iyi bir ilk 11'e sahip Galatasaray ama evet iyi bir 17-18 oyuncuya sahip mi orası tartışılır şeklinde biz konuşurduk burada yayınlarda.
Rotasyon anlamında.